Türk sinemasının ünlü yıldızı Fatma Girik hayatını kaybetti sevgili izleyenlerimiz. Şoför Nebati olsun, birçok film olsun. Tabii ki e, Türk sinemasında o kadar çok eseri, o kadar çok izi var ki hangi birini sayalım sizlere, değil mi? Ama artık o aramızda yok. Ünlü sanatçı bugün sabaha karşı hayatını kaybetti ve ünlü sanatçının vasiyeti ise, vasiyet gereği ise e, hayat arkadaşı, geçtiğimiz yıllarda kaybettiğimiz Memduh Ün'ün yanına defnedilecek sevgili izleyenlerimiz. İşte Türk sinemasının ünlü ismi Fatma Girik aramızdan ayrıldı. yetmiş dokuz yaşındaydı Fatma Girik ve sanatçının ölüm nedeni ise Covid on dokuza bağlı organ yetmezliği olarak açıklandı. Muğla'nın Bodrum ilçesine bağlı Torba Mahallesi'nde yaşıyordu ve yaklaşık altı ay önce tedavi için İstanbul'a gelen Türk sinemasının ünlü yıldızı Fatma Girik bu sabah saatlerinde tedavi gördüğü özel bir hastanenin yoğun bakım ünitesinde yaşamını yitirdi. Biz de sevenlerine, sanat camiasına Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevdiklerinin, daha doğrusu sanat camiası hepimizin başı sağ olsun. Onun filmleriyle bugünlere kadar geldik, değil mi? Ve işte hayat buraya kadar. yetmiş dokuz yaşında yaşamını yitirdi. Usta sanatçı için e, yarın saat on birde Cemal Reşit Rey'de düzenlenecek bir törenle anılacak. Daha sonra Fatma Girik'in cenazesi e, Teşvikiye Camii'nde öğle namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilmek üzere Bodrum'a gönderilecek. Ve ünlü sanatçının sağ iken bir vasiyeti vardı ve vasiyeti gereği iki bin on beş yılında yaşamını yitiren elli altı yıllık hayat arkadaşı Memduh Ün'ün yanına defnedilecek. Allah gani gani rahmet eylesin diyor sevgili izleyenlerimiz. İşte Türk sinemasının usta yıldızı, ünlü yıldızı ve arkada da böyle birkaç böyle fotoğrafını sizler için e, yayınladık. Biz onu hep böyle hatırlayacağız efendim. E, mekanı cennet olsun diyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz.